Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ee, uzunca bir zamandan sonra tekrar beraberiz, bir araya geldik. Kesişen kuvvetlerin dengesindeyiz. Test elli dört ile devam edeceğiz sevgili öğrenciler. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Şöyle bir ekranı biraz büyütelim. Evet, ben de rahat rahat göreyim. Kesişen kuvvetlerin dengesi. Evet, W ağırlıklı A cismini tavana bağlamış ipteki gerilme bir buçuk, bir buçuk W nispetinde oranında B cismine tavadaki, tavana bağlayan e, bu W'ymuş, düzeltiyorum. Diğeri de bir buçukmuş sevgili öğrenciler. bir buçuk W. T A bölü T B oranı nedir? T A ipi sevgili öğrenciler her iki ağırlığı da çekecektir. O halde T A eşittir T B, T B bölü dediğimizde sevgili öğrenciler o zaman T A iki buçuktur. Diğeri de tabii ki bir tane ağırlığı kaldıracaktır. iki buçuk bölü bir buçuk oranından beş bölü üç olduğunu söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Cevabımız A seçeneğidir deyip diğer soruma hemen geçeyim. Evet, bu soruda sevgili öğrenciler yüz yirmi derece kuralını unutmayalım. Vektörlerde, yani on birinci sınıfın ilk konusunda öğrenmiştik. Eğer <clears throat> vektörler arasında açı yüz yirmi derece ise e, ve burada bir eşitlik söz konusu olacaktır. Dolayısıyla T iki ip gerilmesinin değeri de W olacaktır sevgili öğrenciler. E, W olacaksa diğerlerine bir bakalım. Şimdi e, büyük açının karşısında sevgili öğrenciler küçük kuvvet vardır. E, küçük açının karşısında da büyük kuvvet vardır. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki açıyı bulurken bakalım e, buranın değeri nedir? E, doksan artı on olduğu için buradaki açının değeri yüz derecedir. E, ve T üçün karşısındaki açının değeri de sevgili öğrenciler burası da altmış artı doksandan yüz elli derecedir sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla T bir e, büyüktür T iki diyeceğim. T iki zaten W olarak bulmuştuk. O da büyüktür T üç diyeceğim. Yani e, T bir e, W'dan büyüktür sevgili öğrenciler. E, T üç de W'dan küçüktür. Çünkü T üçün açısı yüz elli derecedir. T birin açısı da yüz derecedir. Yani böyle bir eşitlik yazmış durumdayız. E, dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, üçe bakalım. Burada sevgili öğrenciler Lami teoremini unutmayalım. Lami teoremini uygulayabiliriz. Şimdi şöyle yapacağım sevgili öğrenciler. Burada hemen şöyle bir çizgi çektiğimde buradaki açının otuz derece olduğunu biliyoruz. Buradaki açının da altmış derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla T bir ipinin karşısındaki Açının değeri yüz ellidir. Sinüs teoremini hemen Lami teoremini uygulayabiliriz. T bir bölü sinüs yüz elli dedik. E, P'nin karşısındaki açı da sevgili öğrenciler doksan derecedir. O halde P bölü sin doksan diyebilirim. Buradan değerleri yerine yazdığımız zaman sevgili öğrenciler ip gerilmesi e, P cisminin yükünü bulabiliriz. Çünkü T biri yirmi Newton olarak vermişler. Sinüs yüz elli, sinüs otuza eşittir. O da bir bölü ikidir. Dolayısıyla P bölü e, sinüs doksan da birdir. Bu işlemleri yaparsak sevgili öğrenciler e, sonuç olarak P de buradan kırk Newton olarak çıkmakta. Cevabımız C seçeneğidir deyip dördüncü soruya geldik bile. Evet, burada gene Lami teoremini bir noktaya, yani bu noktaya uygulayabilme şansımız var. Nasıl yapacağız? Bakın ilk önce F bir ve F iki kuvvetlerinin dikey yukarıya doğru bileşenleri, dikey bileşenleri P ikiye karşılık gelecektir. O halde e, ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Yukarı doğru bir çizgi çektiğimde burada e, F biri on, onu sinüs otuz yedi ile çarptığımda dikey bileşenini bulmuş durumdayım. Yani on çarpı sinüs otuz yedi diyorum. Artı F iki çarpı ne diyeceğim? Buna da sinüs elli üç diyeceğim. Bu neye eşittir sevgili öğrenciler? P'ye eşittir. Hemen bunu e, bir kenara yazalım. Sinüs otuz yedi sıfır nokta altı olduğu için altı etti. Yani burası sıfır nokta altı ettiği için on çarpı sıfır nokta altıdan e, F ikinin değerini biliyor muyum? F ikinin değerini de e, bilmiyorum sevgili öğrenciler. Onda F iki çarpı sıfır nokta sekiz diyelim. Bu da neye eşit olacaktır? beşe, P'ye eşit olacaktır. Bu bir kenarda dursun. Şimdi e, neye F iki ile onun yatay bileşeni ve bir Newton'u dikkate alıyorum. Yani sola doğru bir bir Newton var. Artı F birin yatay bileşenini alıyorum. on çarpı kosinüs otuz yedi dedim. Bu da neye eşittir? F iki çarpı kosinüs elli üçe eşittir. Yani F ikinin yatay bileşeni artı x doğrultusundadır. Bu da bir artı sekiz eşittir. F iki çarpı sıfır nokta altıdan F iki buradan sevgili öğrenciler on beş Newton değeri çıkmaktadır. F ikiyi yukarıda yerine yazdığım zaman sevgili öğrenciler, yani buraya on beş yazdığımda on beş çarpı sıfır nokta sekiz on iki edecektir. on iki ile altıyı topladığımda o zaman P'nin değeri de P eşittir on sekiz Newton olarak bulunur. Yanıtım D seçeneğidir diyorum ve diğer soruma geçeyim.
Evet, burada sevgili öğrenciler beşinci soruda eşit bölmelendirilmiş ve ağırlıksız K L çubuğu ile G ağırlıklı cisim şekildeki gibi dengededir. Buna göre cismin ağırlığı G ve ip gerilmeleri T bir, T iki arasındaki ilişki nedir diye sorulmakta. Sevgili öğrenciler, ben vektörleri istediğim gibi taşıyabilirim, değil mi? Yani G'yi ben yukarıya doğru taşısam ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Şöyle yapayım, bunu da böyle yapayım. Dolayısıyla işlemleri yapmaya başlayabilirim. Yatayla yaptığı açı otuz yedi derece olduğu için sevgili öğrenciler, burası da sonuçta otuz yedi derecedir. E, T ikinin yatayla yaptığı açı, burası sevgili öğrenciler elli üç derece olduğu için o halde burası da elli üç derecedir. Peki burası da dikkat edin doksan dereceye karşılık geldi. O halde hemen Lami teoremini yazabilirim. G bölü sin doksan eşittir diyorum. T birin karşısında gelen, yani burası sevgili öğrenciler T bir ise, tabi burası da T iki ise sevgili öğrenciler, o halde T bir bölü ne yazacağım? Sinüs yüz kırk üç yazıyorum. Onu da T iki çarpı sinüs yüz yirmi yedi yazacağım. E peki o halde bakın doksan derece, yüz kırk üç derece, yüz yirmi derece, yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi dereceydi. E, en küçük açının karşısında daha büyük bir kuvvet bulunmaktadır. O halde G büyüktür T iki, o da büyüktür T bir sonucuna ulaşıyoruz. Yani yanıtımız buradan sevgili öğrenciler B çıkmakta. Evet, altıncı soruya geçtik bile. Evet, altıncı sorumuza başlayalım. Altıncı sorumuz nispeten diğerlerine göre uzun bir soru olabilir. Gene ben e, buradaki Lami'den istifade ederek çözeceğim. Hemen oraya Lami uygularsak, yani buraya hemen uygulayalım. Sevgili öğrenciler, T birin karşısındaki açı doksan derecedir. Sin doksan yazıyorum buraya. Evet, onu da yazdım. E, X'in ağırlığı doksandır sevgili öğrenciler. E, yani X'in karşısındaki doksanın karşısındaki açının değeri de sevgili öğrenciler sinüs yüz ellidir. Yani yüz elli derecedir. Çünkü burası otuz derece olduğu için sonuç olarak burası yüz elli derece olacaktır. Onu da yazdık. T üçün karşısındaki kenar açı da sevgili öğrenciler sinüs yüz yirmi, yüz yirmidir. Buradan sevgili öğrenciler işlemler neticesinde T bir eşittir yüz seksen Newton çıkıyor. Evet, yüz seksen Newton çıktıktan sonra sevgili öğrenciler T üçü bulmak istediğim zaman yerine yazdığımda şöyle olacak. yüz seksen sinüs yüz yirmi Kök üç bölü iki olduğu için kök üç bölü iki ile çarpımı T üç eşittir. Buradan da T üç sevgili öğrenciler doksan kök üç çıkacak. Peki T üçü buldum. Şimdi diğer lamiyi uyguladığımda bu biraz uzun bir yöntem olabilir ama e, diğer bütün vektörleri birleştirerek bir üçgen oluşturduğunuzda o şekilde de yapabilirsiniz. Uygulamada o şekilde yapılmış, onu da e, dikkatinize sunuyorum. Şimdi T üçü bulduk sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla e, buranın açısını bulmamız lazım. Dolayısıyla burası yüz elli derece olduğu için doksan kök üç bölü sinüs yüz elli diyorum. Evet. G Y'nin karşısındaki açı da sevgili öğrenciler sinüs yüz yirmidir. Evet, e, hemen işlemi yapmaya başlayalım. Burası sıfır nokta beş olduğu için e, sinüs yüz yirminin değeri de kök üç bölü ikidir sevgili öğrenciler. E, dolayısıyla iki yukarıya çarpan olarak gidiyor buraya. sıfır nokta beş de ikinin yanına çarpıldığı zaman bir oluyor. Yani G'ye buradan sevgili öğrenciler işleme dikkatlice yaptığınızda iki yüz yetmiş Newton cevabına ulaşıyorsunuz. Yanıtımız E seçeneğidir diyorum. yedinci soruya geçiyorum. Evet, yedinci soruya kadar geldik. Bu soruda T bir ve T iki ip gerilmelerini gene soruyorlar sevgili öğrenciler. Hemen yapalım. Dikeyle yaptığı açı otuz yedi derecedir. E, dolayısıyla burası da elli üç derecedir. Evet, T birin karşısındaki açı sevgili öğrenciler kaçtır? Sinüs yüz kırk üçtür. Lami teoremini hemen uyguluyorum. Yani yüz kırk üç derecedir. kırk Newton'un karşısındaki açı da sevgili öğrenciler yüz yirmi, yüz yirmi yedi derecedir. Buraya da yüz yirmi yedi yazıyorum. T ikinin karşısındaki de sevgili öğrenciler doksan derecedir. Sinüs doksan yazıyorum buraya. Şimdi bunun neticesinde sevgili öğrenciler yüz kırk üç e, sinüs otuz yedi ettiği için T bir bölü sıfır nokta altı dedim. kırk bölü sinüs yüz yirmi yedi sinüs elli üç ettiği için sıfır nokta sekiz diyorum. <clears throat> Buradan T bir eşittir sevgili öğrenciler. otuz Newton çıkıyor. E, T ikide T birde otuz Newton çıktığına göre sevgili öğrenciler otuz bölü sıfır nokta altı eşittir T iki bölü bir çıkıyor. Buradan T ikide elli Newton çıkmakta. Yani yanıtım bu sorunun cevabı da C seçeneğidir diyorum. sekizinci soruya geçtim bile. Evet. Bakın sevgili öğrenciler, T cisminin bağlı olduğu ip kesilirse yeni denge durumu ne olur diye soruluyor. T bir ve T iki, T üç ip gerilmeleri nasıl değişir diyor. Aynı ipte aynı gerilme vardır sevgili öğrenciler. X'in e, ağırlığı sonuçta T bir ağırlığında herhangi bir e, gerilmesinde herhangi bir değişiklik meydana getirmeyecektir. Açılar değişse bile sevgili öğrenciler sonuçta dengeye gelecektir ama iplerdeki gerilmeler T bir ve T iki ip gerilmesi değişmeyecektir sevgili öğrenciler. Yani değişmez değişmez diyebiliriz. Yani ya A seçeneği ya da D seçeneğidir. Ancak T üç ipinde iki tane ağırlığımız vardır ve T üç ip, ip gerilmesi de sevgili öğrenciler iki tane kütleyi çekerken artık tek bir kütleyi çekecektir. Dolayısıyla ağırlığı da azalacaktır. Yani bunun cevabı da D seçeneğidir diyorum. Son soruya geldik bile. Evet, son sorumuz gene bir Lami teoremini uygulayabileceğimiz tipte bir soru sevgili öğrenciler. Ben genelde Lami teoremini uygulamayı seviyorum. Ee, şimdi burası sevgili öğrenciler elli üç derece. Ee, burası da sevgili öğrenciler otuz yedi derece. Ee, burası da doksan derece. Hemen işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Ee, doksan bölü sinüs doksan yazıyorum sevgili öğrenciler. Evet, e, T ikinin karşısındaki de kaç derecedir? Sinüs yüz kırk üçtür. Dikkat edin. Sinüs yüz kırk üç yazıyorum. T birin karşısındaki de sinüs yüz yirmi yedidir. O zaman doksan bölü bir dedim. T iki dedim. Sinüs yüz kırk üçe sinüs otuz yedi diyebilirim. Sinüs otuz yedi. T bir bölü sin elli üç diyorum sevgili öğrenciler. E bunların neticesinde e, sinüs otuz yedinin değeri sıfır nokta altıdır. Sinüs elli üçün değeri de sıfır nokta sekizdir. O zaman T iki buradan kaç çıkacaktır sevgili öğrenciler? T iki eşittir sıfır nokta altı çarpı doksan olduğu için altı kere dokuz ne çıkacaktır? elli dört Newton çıkacaktır sevgili öğrenciler. T bir de sekiz kere dokuzda yetmiş iki olduğu için o da yetmiş iki Newton çıkacaktır. Yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, bir başka videoda tekrar e, buluşmak üzere diyorum sevgili öğrenciler. Sağlıcakla kalın. on dört dakika yirmi üç saniyede çözmüş bulunuyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.